Bu kızların amı yanmış kanka bak bunlar geçiyor. Niye geçiyorlar amına koyayım kız görünce?
Kimin? Kızların mı?
Evet.
Tövbe estağfurullah ya, terbiyesize bak. Niye siz kızlarla konuşmak için mi girdiniz?
Evet.
Kanka bak hani sürekli erkeklere denk geliyoruz. Bir kız denk gelince konuşmak istiyoruz. Kızlar da geçiyor amına koyayım direkt.
Bu fotoğraf nasıl?
Fotoğraf geçerli.
Ya benim motorcu bu daha değil. Büyüyecek olacak.
Sen, sen çok zayıfsın ya.
Ben zayıfım evet.
Biraz kilo alsan iyi olur. Zargana gibi. Tam bir kek olmadım ama. Harbi kek.
Aynen öyle. Tam tıraş etmişler.
sıfır bire gireceğim ya filme. Kanka böyle yap.
Kanka böyle yap.
Evet, geç.
Merhaba canım.
Merhaba canım.
Sen nerede yayın açıyorsun?
Şeyde. H D ablada.
O ne amına koyayım? Ne değişik sistemler <laughs> vallahi
Yaz Google'a yaz şu an öbür tarafından.
Yaz bamla.
H D
Yaz ala bir yol.
Sikerim kaç
Dur Allah bir yol yaz ala.
La yaz
Bir yol yaz. Bir yol gir bana.
H D abla Google'a yaz çıkar.
H D abla oğlum porno ismi amına koyayım.
Ne pornosu lan? Oğlum niye gidiyorsun?
İki tane Bounty.
Bir tane Snickers.
Bir tane Snickers.
Doritos.
Doritos.
Doritos Cıbın. Yayında mısın?
Yok kanka ya.
Yok kanka ya.
Çavuş, vatan bizim neyimiz? Anamız. Söyle bakayım. Vatan bizim neyimiz?
Çavuşun anası.
Eyvallah yine.
Nedir la bu?
Ağlayacağım ya.
Ya üşenmiyor ya. Geçmeyi üşenmiyor.
Siz niye ayakta Ayakta niye izliyorsunuz lan?
Geçen dayı neye bekliyorsun?
Mal mısınız?
Vallahi fakir koltuğumuz yok.
Hiç mi evde yok koltuk?
Yok.
Biz gariban abi.
Ay Paraları.
Bize bağış atabiliriz.
Aleykümselam keke. Çakkal'a dedim yemek sipariş verdim. Bana kolayı götürmemiş. Şimdi dedim siktir git bana dedim kolayı götür. Ih mı dediler. Nasıl götürmüyorum? Parasını veriyorum dediler.
Tabii.
Afgan bir daha bana kendini dövdürecek. Evin içine kadar girdi ayakkabıyla. Dedim seni sikerim çakal çık dışarı amına koyduğum. La bir şimdi bak şimdi bak. Sadece konuşmasını dinle konuşmuyor amına koyayım. Yemeğe de aldım ama yemedim piştiğine. Bir şey olsa geri götüreceğim amına koyayım.
Ne aldın? Yemek ne aldın? Döner mi?
He dürüm aldım keke. Kolasız da içemiyorum şimdi.
Abi,
Kolanın parasını alayım benden diyorum. Kolanın parasını alayım benden diyorum. Kola nereden amına koyayım? Bana bakıyor yüzüme. Getireceğim mi diyorum. Cevap vermiyor. Dedim siktir de kolayı bana getir amına koyayım. Yoksa piştiğine yeme abla suyla da yerim amına koyayım. Piştiğime denk geldi.
Ayran, ayran da vardı kanka.
Ayran içmiyorum keke ya. Bunun yanına getir bak. Dolapta on beş tane ayran vardır amına koyayım. Konuşmasını dinle. Geldin mi amına koyayım? He he bak gelmiş gelmiş. Bak şimdi izle. Motor çekmiş hemen. Aha bahsediyor. Allah aşkına bak şimdi tipe bak.
<laughs>
Bak <laughs> dur bak şimdi dur.
Üstüne işe kanka.
Oğlum gelsene. Getirdin mi Türk olayı? Parasını almadın mı benden? La keke fiş burada ya. Ha doksan çekmiş al. Ne oldu usta? <laughs> Neye bakıyorsun? Ha? Empire ne demek?
Hepimiz aynıyız.
Merhaba reis.
Merhaba kanka, ne yapıyorsun?
İyilik sen.
İyi kanka. Kanka dişinin şurasında ne oldu? Bok mu yedin amına koyayım? FETÖ'cü kaymak.
Dedemiyorum ama.
Oğlum benim Pınar'a benzemiyor mu?
Hangi para?
Senin bizim Pınar'a.
Teyzemiz mi?
He.
Kim onun anasını?
Kime dedin lan? Teyzene mi dedin?
Ee, sana ne amına kodum.
Niye öyle dedin? Teyzen görür inşallah. <laughs> Merhaba tatlılık.
Merhaba tatlılık.
Nasılsın?
Gitmeyeceğim oy kullanmıyorum. Boşu boşuna yüz yirmi lira veriyorum her gün ama her gidimde seçime.
Niye kanka?
Sikeyim da bana devletin bir lira katkısı yok. Benden daha yüz yirmi lira bilet parası alacak. Benim ülkemin geleceğini Kılıçdaroğlu artı AK Parti mi kurtaracak?
Ben kurtaracağım.
Abi tek çıkış Sinan Oğan'da. Sen Sinan Oğan'a verdin mi? Oy oğlum basacaksın böyle amına koyayım ya.
Kanka ben basarım.
En sevdiğin müzik tarzı ne kanka?
Tipimle şey dinliyorum, arabesk dinliyorum böyle keko durduğum için şu an.
Estağfurullah, ne alakası var ama rap de dinliyor olabilirsin. Arabesk zaten dinlenebilir. Şimdi chat'e birbirinden farklı kelimeler yazmanı istiyorum. Beni zor...
Sen rap onunla müzik yapacaksın.
Evet Hacı abi. <clears throat>
Hepsini tek tek mi yazayım uz- böyle şey mi dizeyim mi sıralayayım mı?
Yan yana yan yana yazıp enter'larsan daha iyi olur. Tek sırada görürüm.
Böyle yeter mi?
Çok bile ama güzel. Hadi bakalım. Şun...
Ama bilmiyorum. Hadi.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi yazmışsın. Bunu mükemmel bir şekilde editlersen ikimize de yarayacak.
Tamamdır kanka.
Yeah. Şimdi başlıyorum, korkum yok sanki bir korsan gibiyim, kan cayı atınca sana ganca getirin tabanca gibi ateş ediyorum, gemi içindeyim sanki bir pelerin ama kalmadı şu anda nefesim, su içmek istiyorum, dur dedim geçiyordu uyku, kalmadı yine kuytu köşede yakalayabilirim sanki bu huy gibi geliyor hayat bence kısa ama ıslak, yine havlu vurdum kendime onu, yavaşlamak istemiyorum dedikodu, yeah, yeter artık altılı masa bireye varamıyor yine kasa doldurma peşinde herkes, niye bense soyunca meyve ama değme benim bu keyfime, mevsimler gelip geçirken eğlenebiliriz gül gibiyim şu anda solunca dün Gibi kuracağıma bak yine su yazdım bense cool olmak istemiyorum yine dur ama yok istemediğin her şey. Telefon çalınca kapatıp da gerçek hayata bak, her gün yeni bir kapı açılabilir ama sigaramı yakıp dedim akı ya da karası belli, ben cennet değil cehennemde yerim belli, gideceğim oraya sakalım yok ki dinlemek istiyorsun ama hep no bir yevine beni dinle sanki örümcek değilim bir kene gibi gece geliyorum yanına ben insan sense insan oğlusun dedim niye doğduğunu ey söz konusu bile edemem para kazanmak isterken direnebilir ama frenimi yok ateş ettiğimde yine hedefi on ikiden vuruyorum hadi yeni bir öykü yazmak istiyorum sanki bir köydü burası gitmesem bile uzakta bir köy var gidebile Rem istediğim zaman hoşuna gidiyor mu söyle atam rahat uyur mu mezarında yeah, olanların hepsi zamanı geçti bu resmi yeniden çizemem ki pes mi yoksa devam burada dur ah.
Kanka süpersin ya.
Eyvallah.